Dağıtırız olur, daha bir şey olmaz. Siz alın, ben yılan şeklinde.
Berat! Gel abi.
Oğlum hadi Okan.
Birinci sınıf.
Oğlum yok yani zaten.
Bu sınıf yazmamışsınız.
Hocam bu ana sınıfı. Dersler. Merhaba çocuklar. Nasılsınız?
İyiyiz.
Ellerimizi kabul edersiniz ve hani bunlarla çok mutlu olursunuz. Hani bizlerin tek isteği sizlerin üzerindeki ufak bir tebessümdür, ufak bir gülücüktür.
Teşekkürler. Teşekkürler abi.
Ömer Faruk Özdemir.
Hepimizde aynı.
Hayırlı olsun.
Sınıfın başkanı galiba hocam. Herkesin ismini biliyor.
Beğendin mi?
Abi poşet de senin. Abi burada ne?
Çikolatana baktın mı sen? Hadi gel bana bir tane sen söyle. Ben senin yanına oturabilir miyim?
Var. Senin mi?
Evet.
Bugün UltrAslan Elazığ ekibini okulumuzda ağırladık. Çok güzel, çok canlı bir ekip. Özveriyle geldiler okulumuza, elleri kolları dolu bir şekilde öğrencilerimize hediyelerini dağıttılar, sevgilerini sundular. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok mutlu ettiler. Elazığ'a çok uzak bir yerde bir köy okuluyuz. Bize bu ziyaretleriyle şeref verdiler. Çok mutlu olduk. Öğrencilerimiz de çok mutlu oldular. Kırsal kesimde yaşayan öğrencilerimiz malum merkezde olan öğrenciler gibi her imkana sahip değiller. Bulundukları ortamdan dolayı çok küçük bir dünyaları var. Yani en basit şeyler, merkezdeki öğrenci için en basit olan bir kalem bile onlar için çok büyük mutluluğa sebep olabiliyor. O yüzden biz tekrar UltrAslan Elazığ grubuna çok teşekkür ediyoruz. Bize bu güzellikleri yaşattıkları için.
Buradaki öğrenciler şehirden uzak oldukları için hem ulaşım hem giyim konusunda sıkıntılar çekiyorlar tabii ki de. Bizler de hem UltrAslan Elazığ hem UltrAslan Ünifırat ekibi olarak böyle güzel bir yardım yapmayı planladık. Elimizden geldiğince hem öğrenciler olarak hem büyük abilerimiz sayesinde bu şekilde hem bir maddi yardım topladık. Onlarla da gidip mont ve bot aldık ve onları şu anda buraya öğrencilere getirdik. Ya tabii ki de küçük çocukların yüzlerindeki tebessüm, yüzlerindeki bir gülümseme gerçekten dünyalara değişilmez. Yani çünkü onlar hem masum insanlar, çok güzel bir duygu bu. Hani onlara yardım yapmak gerçekten bu bizleri çok çok mutlu ediyor.
Evet, teşekkür ediyoruz. Edip Toprak. Gel bakalım. Gel sarılayım.
Yok. Ben de oğlum ya.